Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Türk sunucusunda e, Bedwars atıyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle bol bol like atmayı unutmayın. Abi alma onu, boşuna kap boşuna almayayım ben bunları. Kaplamayın yatağı. Böyle kaplayınca tamam, daha güzel oluyor. Şu kenarları kapat, şurayı da kapat, tamam. Bence güzel oldu. Şimdi şöyle abi ortaya tamam, tamam dümdüz yapmıyorlarmış. Dedim dümdüz yol yapıyor, yapıyorlarsa nanayı yedik. Daha şöyle yapalım. Ben de elmasa gideceğim arkadaşlar. Abi orada kalma işte ya. Heh, tamam. Çıktı arkadaş. Bir, bir gökyüzüyle biz ya Creeper arkadaşlar. Oha. Abi ne geldi lan? Abi ateş topu. Bakayım. Chunk ne kadar? Benim mesafesi sekiz. Tamam. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle bir tane yapalım. Şunu atalım. Alamıyorum. Tamam, şimdi alabiliyorum. Bir tane bir tane bundan çek. Bir tane bundan çek. Bir tane daha bundan ver. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Tamam. Şunu at. Şunu bir, iki, üç, dört. Tamam. Envanterimizi düzenledik güzel bir şekilde. Ve oyunumuza bakalım şimdi. Şöyle. Arkadaşlar bu arada like atın siz de videoya. Kanalıma da arkadaşlar kesinlikle abone olmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak, haberdar olmak için. Şöyle geldim. İnşallah başka takım sömürmemiştir burayı. Gül gibi. Zaten gülü bitirdik. Ee, gökyüzü var. Muz zaten iki kişi, onları hallederiz diye umuyorum. Şöyle kapatalım yatağı. İyice kapatalım ki kıramasınlar şöyle. Abi arkadaşlar masum ses çok geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Niye böyle konuşuyorum ya? Abi onları az salın da. Bakayım bana. Bakayım, ben Craft Rise'ın kendi karakteriyle oynuyorum arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir alalım. Abi dur. Dur dur. Trap basmamışız. Bassam mı, zırh mı bassam? Bu maç herhalde çok gerek kalmayacak ama gene de basalım. Abi oraya bakma be. Şöyle hemen alalım. Tamam. Hatta dur, hepsiyle bir blok alalım şöyle. Dur, bunları ver bana.
O birikecek sonuçta. Arkadaşlar on iki olsun, ben direkt zırhımı alayım. Zaten dörde dört kaldık gökyüzüyle. Abi bu ne lan? Ya abi yapışkan tuş şey geliyor ya. Hiç sevmiyorum abi. Hadi gel. Tamam geldi. Ben zırhımı basayım. Ateş topumu alayım. Bunlarla da full blok alacağız. Blok önemli. Gökyüzüyü kırsak mı diyeceğim. Arkadaş ben bir elmasa gideyim gene. Bizimkileri şey yapayım. Hatta yok, elmasa gitmeyelim. Direkt dalalım arkadaşlar. Bizimki kırsın. Tamam ben şöyle bir uçayım ileriye doğru. Hadi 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 hadi. Heh. Şöyle birikmedi mi? Hop. Düşmedi. Düşmedi. <laughs> Abi düşmüyor. Aha atamadı, dur. Atamadı atamadı. Bizimki yok diyor yalnız ha. Oha. Deli malzeme birikmiş. Oğlum bu ne? Çık üste, çık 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 çık. Daha var mı? Bu malzemeyle öldürsem arkadaşlar. Fan fini fin fan. <laughs> Şöyle çıkalım hemen şöyle üstte. Tepemiz dolu mu lan? Doluymuş tepemiz. Tamam abi şunları da ver. Abi burada bir şey yokmuş, neyse. Arkadaşlar elmas kılıç almayacağım. Demir kılıç yeter bize. Al. Koruyun beni, o, obi yapacağım. Tamam koruruz seni, obi yapacağım. Demir zırh olmuştuk değil mi? Tamam rahat olmuşuz demir zırh. Demir zırh olmuş. Güzel. Evet, şunu şunu iki tane şundan al. Bir tane bundan, iki tane bundan al. Blok lazım. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Tamam. Şimdi ne alabiliriz arkadaşlar? Abi keşke oradan şey yapmasaydık. Neyse. Dur bak yazalım. Obimiler. Ona göre kıracağım yazayım. Tamam ona göre kıracağım. Aa golem. Git <laughs> Git öğren yazmışlar. Tamam öğreniriz, sıkıntı yok.
Şeyi atamıyoruz galiba. Neyse bunu atalım. Kalsın bu gene. Şunu şuraya al. Bunu buraya, bunu buraya çek. Tamam. Bu burada kalsın ya. O kadar lazım olacak olmayacak herhalde. Tamam. Güzelce dizdik herhalde. Evet, güzelce dizdik. Şimdi, şimdi bunlarla invis, jump, hız. Bütün iksirleri alalım. Şunu şöyle yapalım. Çık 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 çık. Tamam. Acele basmadık değil mi biz? Arkadaşlar bir acele basayım öyle gideyim. Aceleyi hemen basayım. Sharpness, sharpness mi bassak acele mi? Diğer elmas yolum var mı? Diğer elmasa yol yok. Diğer elmasa yol yok. Lanet olsun. O zaman mecburen e, ne basacağız? Acele. Ve ne basıyorum? Zırh basıyorum. Tamam. Arkadaşlar e, şunu şöyle yapsam. Ne yapayım? Bunu atayım arkadaşlar ya. Bunu da atayım. Abi Zümrüt gelme be. Seninle işim yok şu an. Ama bir tane blok almamız lazım. Nereye koyacağız? Heh, golemi şuraya koyalım. Abi o kadar iç yer yok yanımda baksanıza. Bakayım yukarıda elmas biriktiyse. Birikmiş ama almayacağım. Görünmezliği iç. Hızı da iç. Zıplamayı da iç. Tamam. Güzelce her şeyimizi yaptık. Şimdi gidelim. Şöyle kıralım. Abi koru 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 koru. Koru, şimdi kıracağım arkadaşlar ama. Kırdım. Yatağın içinde gizlenmem lazım, durun. Hoppa. Tamam. Yatağın içinde duralım bakalım. Gelsinler. Arkadaşlar yatağımız öldürdük. Öldürdük. Tamam, biri gitti. Birini götürdük. Yes. Fani ikilimiz daha üç kişi kaldılar. Süper be. Yatağı kırdık. Efsane. Süperdik lan. Tamam şöyle şunu alalım. Şunu. Bu blok varmış lan baya. Birini daha öldürmem lazım arkadaşlar ama onun için bir zümrüt alalım ve diyelim abi bayağı iyi oldu yani. İlk önce patlattık kazma filan derken bam bum çat çat. Gittik hepsini kırdık.
Bir tane. Ne alsam arkadaşlar şu an düşünüyorum. Asıl oğlum acele basmışız lan. Acele bastığımız için aceleciyiz. Çok saçmaydı bence. <laughs> Şöyle sarıya gideyim hızlıca. O yüzden orada malzeme birikmiştir bayağı herhalde diye düşünüyorum. Çünkü sarı elin eli ne kadar oldu? Şöyle bir atlama. Tamam. Güzel. Şöyle bir ok çekiyorum. Buradan ateş topu. Yani birazcık da blok. Sonra görünmez. Şimdi arkadaşlar görünmezlik mi alsam diye düşünmüyor değilim. Tamam, görünmezlik, gene hız alalım. Tamam, şunu çek gene buraya. Versene oğlum. Heh. Tamam, gene aldık eşyalarımızı. Şöyle hızlıca çıkalım şuraya. Tamam. Abi efsane kırmadık mı yalnız? Ve adamı içeride Pearl zamanı. Ender Pearl. Ender Pearl'ü ben de mi alsaydım lan? Abi dur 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 geldiler lan. Abi yatak G G arkadaşlar. Herhalde yatak G G şu an. Öyle bir gidelim bakalım. Abi Pearl'ü, aha biri daha gitti vallaha. Bir kaldı. Hadi. G G mi? Hadi. Bir öldürmeyle maçı bitireceğim hadi. Çabuk olun. Bir öldürmeyle maç bitireceğiz. Normalde bir öldürmeyle hiç maç bitirdiğim yok. Hep kaybetmişliğim var. Bu da buradan size söyleyeyim. iki, bir, sıfır. Tamam. Buna buraya indi. Koyamadım ya, o lanet olsun. dört Pearl alayım. Son adamı da gebertelim. He, ne diyorsunuz? Tamam. Güzelce aldık eşyamızı. Son adamı da patlatalım arkadaşlar. Hadi bakayım, gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar bir part atacağım. Oy çok sert düştü. Tamam. Ender Pearl. Çek bunu. Bunlar lazım. Bunları atalım hatta. Bunlar atılmıyor da. Niye atılmıyor lan? Öyle bir sürü alalım. Bunu çek aşağı. Tamam. Son adam da pataküte indiririz. Ama nerede? Dur nerede yazalım? Nerede lan yazalım da. Abi lan yazmasaydın keşke. Burada mı lan? Yok burada değil.
Base'te değil, base'te. Yumurta atıyor arkadaşlar. Şunu da ye. Tamam güzel. Vurdum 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 vurdum. G G G G G G. Yes be. Tamam arkadaşlar şöyle hatta G G yazalım. Hub yapalım. Hub'ımızı çekelim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki Bedwars videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.